Evet arkadaşlar merhaba. Bugün dördüncü videomuz olacak. Kargo grubunun Yıldızların Altında cover'ı. Evet, son iki şarkı cover şarkılardan oluştu. Repertuarımızda olan çok istek alan şarkılardan birisi hala. Eski bir şarkı. Davul partisyonları aslında orta seviye davulcular için gayet güzel partisyonlar bulunduruyor içerisinde. İşte dörtlük hi-hat kullanımı, offbeat kickler, ondan sonra yine söz bölümünde sekizlik ve on altılık breaker'lar, on altılık varyasyonlarının çalındığı, hatta üçleme küçük hi-hat parçalarının olduğu, hi-hat açma kapamalarının olduğu, senkoplarının olduğu, S'lerin olduğu bir parça, birçok davul partisyonu içerisinde barındırıyor. Şarkıyı iki bölümde çaldım. İlk introdan ara introya kadarki kısım bir parçada çalacağım. Ara introdan şarkının bitişine kadarki kısmını da ikinci parçada çalacağım. Bu bölümleri doksan, yüz on ve yüz kırk B P M'de çaldım. Zaten şarkının orijinal B P M'i de yüz kırk B P M'de ya da yüz kırk bir, yüz kırk iki o civarlarda olması lazım. Çok bir artı eksidir yani. Yani şarkıların orijinal B P M'lerini sorabileceğim birisi olmadığı için metronomda tap yaparak orijinal hızlarını bulmaya çalışıyorum. Bu şarkıda yüz kırk civarı bir şey çıktı. yüz kırk çıktı yani daha doğrusu. Yine artıdır eksidir onu yani bilemem artık. Zaten çok böyle dünyaların değiştiği bir durum söz konusu değil. Bu bölümleri uzun uzun çalmamın sebebi geçişleri de görmeniz. Neden her partisyonu ayrı ayrı çalmıyorum diye aklınızda soru işareti belirirse. Çünkü mesela örnek veriyorum, tansiyon girdi, sonra introya girdik. Introdan söze geçerken bir atak var ve o atağa kadar atıyorum çalsam mesela ve durup sonra dört verip tekrar çalsam aslında geçişin pek bir anlamı olmayacak. Kendini tekrar eden belli bir yere kadar şarkıyı full çalıp sonra tekrar ikinci bölümü çalıyorum. Hani bütün şarkıyı da böyle komple çalmak da istemiyorum. Dediğim gibi bölümler bu şekilde. Şimdi tansiyon bölümüyle başlayıp intro ile devam eden ve ardından Benim Gönlüm Sarhoştur söz bölümüyle başlayan bölümü çalacağım. Sonra küçük bir atak olacak. Yanmam Gönlüm Yansa da bölümünden önce güzel bir atak var. Orayı iyi etüt edersiniz. Ee, Yanmam Gönlüm Yansa da bölümü de çaldıktan sonra yine bir tansiyon bölümü geliyor. O tansiyon bölümüne kadar burayı çalacağım. Ondan sonra da diğer bölüme başlayacağız. Şimdi bu bölümler yavaştan hızlıya doğru gelsinler.
Evet, bir önceki bölümde bu Yanmam Gönlüm Yansada'dan önceki o küçük atak aslında belirleyici bir atak. Gerçekten orijinal B P M'inde çalmak için bayağı bir düşükten başlayıp, örnek veriyorum ben doksandan başladım ama siz altmıştan da başlayabilirsiniz. Genel bütün bölümler için geçerli ama burası biraz daha böyle on altılık double kick'in olduğu bir bölüm ve sürekli var. Bu tarz şeyleri aslında çoğu şarkıda görürsünüz, bu tarz atakları, bu tarz şarkının diğer kısımlarındaki senkoplarını da çok çoğu şarkıda karşınıza çıkar. O yüzden bunları yavaştan hızlıya temiz ve tane tane duyacağınız şekilde çalıp kay-, e, çalarsanız, çalışırsanız, etüt ederseniz birçok şarkıda bu tarz bölümler geldiğinde aa ben bu, bu tarz bir şeyi çalışmıştım diye rahatlıkla tekrar çalabilirsiniz. O zaman işte, e, deşifre ederken sadece dinlemeniz yeterli olur. Bir yerden sonra zaten o seviyeye geliyor insan. Sadece dinlerken bile şarkıyı aslında etüt etmiş oluyorsunuz. Şimdi ara intro ile başlayan bölümü çalacağız. Sonra Benim Gönlüm Sarhoştur bölümüyle bu sefer söz bölümü bir mezur. Sonra yine bahsettiğim bu atak var, küçük atak. Yanmam Gönlüm Yansa da bölümü. Gözlerim Kapansa Yıldızların Altında bölümü. Sonra burayı, bu iki partı dört defa çalıyoruz. Hepsinin sonundaki atak biraz değişiyor, ona dikkat edin. Zaten çalımda anlarsınız yani notayla da eşdeğerli izler, izlerken orada fark edersiniz ne demek istediğimi. Dört defa tekrar ediyorum. Her birinin sonundaki atak farklı. Geri kalan yerler aynı. Ardından tekrar gözlerim kapansa da bölümünden sonra outro bölümü intro ile aynı hemen hemen. Sadece sondaki atak birazcık değişik. Orada zaten keskin bir bitirişle şarkıyı bitiriyoruz. Şimdi bu bölümler yavaştan hızlıya gelsin.
Evet arkadaşlar, bu dördüncü şarkımız oldu. Buraya kadar gelip beğendiyseniz, e, yararlı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenip yorum atıp abone olmayı da unutmayınız. Bu şarkıyla ilgili aslında çok da söylemek istediğim bir şey yok. Klasik bir aslında Türkçe rock şarkısı. Güzel senkoplar var. Davul partisyonları bence iyi. Gayet iyi. Şarkıya gitmiş. Çalışması sizin açınızdan keyifli olacaktır çalması da. Şimdi şarkımızın performans kısmı gelecek. Orada olabildiğince özgür çaldım. Notaya bağımsız bir şekilde. Onu fark edersiniz zaten. Gaza gelerek çalıyorum oraları. Hem bu da sizde şunu görmüş oluyor. Yani bir şeyin, örnek veriyorum, orijinal haliyle sahnede çalımı arasında ne gibi farklar oluyor? Nereleri nasıl yorumluyoruz? İşte atak koyuyoruz vesaire. Her zaman doğru yerde doğru cümle kurulamayabiliyor. Bunu deneye deneye göreceksiniz. O yüzden de kendi stüdyonuzda ya da çalışma ortamınızda bu tarz şeyleri deneyip yakışıyor mu yakışmıyor mu diye bakarak bunu canlı performansınızda taşıyabilirsiniz. Şimdi şarkımızın performans kısmı geliyor. İyi seyirler.
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak. Bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da yıldızların altında.
Gözlerim kapansa da yıldızların altında. Gözlerim kapansa da yıldızların altında. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da yıldızların altında. Gözlerim kapansa da yıldızların altında. Gözlerim kapansa da yıldızların altında.